Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem Saraç ve bugün Rodinya'dan Tunç'la beraber Hardcore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tunç'cum hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, ben Tunç Saraç.
<laughs> Evet, evlendik. Oo! <laughs>
Oğlum, Türkiye buna hazır değil.
Tamam. Ne? <laughs> Ya burada arkadan biri mesaj atıyor, bak sinirim bozuldu, atmayın ya. Abi bir dakika.
Ben attım.
Sen mi atıyorsun? Kim atıyor bana bir arka?
Şaka yaptım.
Bak hala atıyor, biri mesaj atıyor bana arkadan. Bik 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 ötüyor ya.
Ben attım ben.
Atma. Atmayın abi.
Şaka yaptım. Ben atmadım.
<laughs> Ya kim atıyor?
<laughs>
Çıldıracağım, atmayın ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun lan?
Bugün Hardcore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Havalar çok sıcak, gördüğünüz üzere parlıyorum çünkü çok terledim. Şimdi biz en son Nether'deydik. Nether'daydık ve oradan bir takım video dışında aksiyon yaşadık arkadaşlar. Bu videoya e, Nether portalını bulup gelmek istedik. Ancak arada Blaze'ler Blaze'ler öldürdük. Aslında iki Blaze öldürdük. Bir de bize obsidyen falan lazım. Çünkü bu bölümde arkadaşlar bir tane Blaze Rod'umuz olması lazım. Hatta bende değil. Nerede abi? Sende mi?
Bende de değil.
Blaze Rod. Nerede abi Blaze?
Ha bende bende tamam. Bendeymiş.
Tamam, Blaze Rod'umuz var.
<laughs>
Bir elmasımız var. Sen de bak şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Oha Cem.
Ha.
Olaya bak.
Ne oldu lan? Ne oldu abi?
Baksana.
Zıpladın mı burada?
Evet.
Ee?
Bozuldu.
E normal abi.
Evet bence de.
<laughs> Oğlum şizo musun nesin? Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi bize iki elmas, ondan sonra üç obsidyen, ondan sonra üç cobblestone, bir adet de blaze rod lazım. Bunlarla beraber bir büyü odası yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Önce bir uyuyak isterseniz. İyi geceler Tunç.
Uyuyamayız.
Evet, biraz birazdan oluyor abi.
Akşam oldu mu la?
Biraz bekleyelim, manzarayı izleyelim.
Hmm, çok susadım.
Çok sadım. Hatırlamaya çalış.
Hatırlamaya çalış.
Şimdi bir şey diyeceğim bu arada. Ee, ne Allah.
Ne var lan?
Abi sence bu evin üstüne mi yapalım?
Abi evi üstüme yap.
<laughs> Evi üstüne yapayım. Hazır evlendik. Ee, dur bir, bir uyuyalım.
Ya <laughs> saçma saçma.
Saçma saçma konuşma ya. Kahvemi de içiyorum arkadaşlar, siz de için. Bizi izlerken böyle bir yandan çayma için güzel oluyor.
Ben de içeyim.
Çay, çekirdek falan filan. Abi sen ne içiyorsun hiç bilmek istemiyorum şu an. <laughs> Afiyet olsun Tunç. Şimdi şey şimdi.
Şimdi <laughs> şincük.
<laughs> Şincük. Abi sence farklı bir oda mı yapalım? Ne yapalım?
<laughs>
Yoksa evin üstüne... Ya ev küçük ya. Bence abi farklı bir yer yapalım biz.
Evet. Farklı bir yer yapalım ya. Evle bir de iç içe olmasın ya. Mesela bu doğanın içerisinde seninle böyle bir evimiz olsa oturup iksir masalarımızı içine mi koyarsın?
Ha.
Olmaz. Ayrı yapalım.
İçine, içine koymam. <laughs> İçine mi koyarsın?
<laughs> İçine koyma.
<laughs> Şey, tamam olur. Abi sence şeye mi çıksak ya?
İfadesini aldık, bıraktık.
Çitlerin dışına mı yapsak?
Kaçak kat çık yapalım. Deniz kenarına yapalım.
Ben abi bak çok...
Cadı evi gibi.
Ha tamam hadi bak buradan çıkıyorum. Odun modun var mı abi sende?
Var.
Psycho musun? Yapma. Hadi gel başlıyoruz yapmaya. Bu arada ben üstümü boşaltayım. Nether'dan kalma bir sürü blok var abi üstümde.
Bende de bir sürü vlog var.
Za X'te. Şey var mı lan üstünde?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ee, Tunç.
Hı.
Var mı?
Tunç yok üstümde.
Şey var mı? Abi nereye yapalım? Gözünün yağını yiyeyim ya. Gel buraya yapalım. Tamam hadi buraya yapıyoruz abi.
Yağ seviciler.
Hemen bir bir crafting table yapıyorum arkadaşlar. Çünkü lazım.
Bende var bir sürü.
Ay evet doğru. <laughs> Hatırladım.
Hatırlamaya çalış.
<laughs> Şimdi buraya bir tane çit kapısı yapmamız lazım. Ben hemen bir çit kapısı yapayım şuraya. Anlatab... Lan! Niye kırdın? Niye kırdın? Bana bunu bir açıkla. Bir mantıklı bir açıklamasını yap bakalım.
Geyik.
Olur. Abi çit yaptım yanlışlıkla ya.
Abi.
Bir dakika, böyle mi yapılıyor? Hah, bir tane çit kapısı, tamam. Şimdi buradan artık girişimiz var arkadaşlar. Hemen bir baltayla bunu kıralım. Şimdi odun, ne odun var abi üstünde?
Abi bende ne var biliyor musun? Birchwood var. Birchwood var sadece.
Bak şuradaki ağaçları bir kesmeye başlayalım abi istersen yavaştan.
Ben kesmem öyle herkesin ağacını.
Oo, adam doğa sevici.
Aynen Greenpeace.
Greenpeace, yeşil barış.
Yeşil pis.
<laughs> Evet. <laughs> Hayır, o espriyi anlamadım.
Evet.
Pis derken P I S S olan pis olurdu. İğrenç bir anlam olurdu o da. Buradan İngilizce bilen arkadaşlar esprimizi anlamıştır diye tahmin etmekteyim.
Aynen. Ben anladım.
Olur.
Biraz biliyorum.
<laughs> Biraz. Ah.
Ben de biraz biliyorum. Onların sesi o kadar ince değil.
Arkadaşlar bu arada size güzel bir sürprizim var. Geçenlerde sordum. Bir anket yapmıştım. Antalya'ya taşınayım mı diye. Evet demiştiniz ve sonuçlar belli oldu. Taşınma durumum belli oldu arkadaşlar. iki üç gün içerisinde, belki bir hafta içinde falan Antalya'ya taşınıyorum. Bu da şimdiden haber olsun. Bunun bir videosunu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Yolculuk videosu tarzı. İşte orada bir çek la.
Çeksene la. Benim seni efsane karşılayışımın da videosunu çek kanka.
<laughs> Efsane karşılayışım. Evet, senin karşılayışını falan. Öyle bir vlog çekeceğim arkadaşlar. Güzel olacağını inanıyorum.
Hayal ediyorum.
Olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım ev yapmaya. Çok terledim lan. Çok sıcak bu arada.
Burası daha sıcak kanka.
Nasıl bir ev yapmak istersin kardeşim?
Meltem Mahallesi'nde.
<laughs> Hadi gel lan gel, <laughs> zamanımız yok.
Ağaç kestim.
Olur. Abi bir tarafı denize baksın şöyle, denize yakın olsun, tamam mı?
Tam.
Buradan böyle gelsin. Biraz uzun olsun.
Evimizden büyük.
Oradan çevirir. Çevirir.
Çevre.
Çevre. Tamam, şimdi bunun kapısı da burada bir yerde olsun. Hatta burası tam ortası diye tahmin ediyorum. Birazdan hesaplayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aynen tam ortası. Yeri Nether bloğu yapalım mı lan?
Yapalım. Bende var.
İğrenç olur ama bende de var baya. Netherrack. Kas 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 kas.
Memnun musun?
Hiç iğrenç oldu ama olsun. Bu bloklar fazla fazla var üstümüzde. Buraya harcayalım. Bu arada şey bulamadık arkadaşlar. Ee, Nether Wart bulamadık. Nether Wart. Artık ne derseniz. Çek abi.
Artık o da inisiyatif meselesi biraz.
Olur. Şimdi şurada bir crafting table'ımız olsun. Bir tane chest'imiz olsun. Hatta ikili bir chest yapalım şuraya. Şu kapıları atabiliriz. Birazdan kullanacağız. Chest'imiz varmış bu arada.
Var.
Buradan mı geçeceğiz abi? Eğilip sürüklenerek mi giriliyor içeri?
Aynen olur.
Tamam. <laughs> Tamam. Şimdi of çok sıcak bu arada. Hakikaten birazdan sıcaktan bayılacağım ya.
Minecraft klima modu.
Aynen. Hadi öyle bir şey yapalım. Şimdi Tunç, sen bana şeyleri atsa ala.
Olur. Ne var la? Hayır.
Abi diamond Diamond'ı getir. Önce bana bir şeyi at. Ee, şu aletin adı neydi? Blaze çubuğu. Blaze çubuğunu at abi. Bir tane diamond. Sende bir tane mi diamond var?
Bir tane daha var.
Ö- öbür diamond şeyde olması lazım. Evin içinde olması lazım abi. Onu getirirsen.
Bende bir tane daha var ha.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi.
Akıt gelsin. O zaman üç diamond'ımız var. Bir tane arttı, onunla da kürek yaparız. Şimdi ben nasıl yapılacağını hatırlamıyorum.
Hatırlamaya çalış.
Hatırlamaya çalış. <laughs> Şey var mı lan? Cobblestone var mı üstünde? Ne olur olsun ya. Çok sev.
Bilemiyorum.
Var mı? üç tanecik lazım. Oo. Bir de obsidyen toplamaya gideceğiz birazdan arkadaşlar. Çünkü ops obsidyenimiz var mı?
Ben gitmem. Yok.
Abi bu böyle mi yapıl yapılıyordu? Aynen.
Yapılı. Böyle mi yapılı?
Brewing stand böyle yapılıyor. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Ama bize kitaplık falan da lazım. Burası sadece iksir standı olabilir aslında ya. Burası sadece iksir evi olsun. O zaman iskir evi.
İskir. Yazıldığı gibi okunur.
Olur. Şey var mı? Ee, kürek, kum var mı üstünde? Yoksa hemen toplayacağım ben şuradan.
Yok. Sen topla abi. Ben farklı bir renkte ağaç almaya gittim.
Tamam, sen ağaç topla abi. Birazdan obsidyen...
Çatı...
Yalnız bir şey diyeceğim. Büyü masası için bize şey gerekiyor. Farkındasın değil mi? Kitaplık falan filan.
Ney?
Ben yapmam kitaplık.
Abi yapma değil zaten, o uzun sürecek. O yüzden bilmiyorum bu bölüme yetişir mi ama en azından obsidyenleri toplayıp masayı yapalım diye düşünmekteyim. Bunlar kesinlikle arkadaşlar end için hazırlıklar. Artık yani şu oyunda bir end'e gidelim diye düşünmekteyim. Hatta hardcore'da gidip end'de ölmemek gibi bir şey yaparsak da bu bence efsane olur. Ben bunu bayağı bir araştıracağım.
Oo.
Hangi büyüleri falan basarsak sıkıntı olmaz diye. Çünkü Keko gibi gidip ölmek hoş olmaz diye düşünmekteyim. Şimdi abi sen bana bir şey atsa ala.
Olur. Ben orada değilim.
Tamam o zaman ben alırım abi. Evde vardır mutlaka.
Defol git al ufaklık.
Oo.
Ağaç topluyorum, spruce wood. Beğendin mi kanka?
Ağaç topla benim için.
Ağaç mı?
Ağaç.
Ah.
Burada bir şey yok mu? Daha depoyu düzenleyeceğiz ya.
Yo, of çok işimiz var arkadaşlar, çok. Hep bu Cem'in işgüzarlığından.
Arkadaşlar şey yapacağız ama video dışında oynayalım bence. Çünkü git depoya onları yerleştir falan iğrenç, sıkıcı olur yani hakikaten. Bence video dışı oynamalıyız diye düşünmekteyim. Buraya bir sürü şişe mişe yapacağım.
Oynayalım. Güzel oyun.
Olur. Şimdi e, ben ne yapacaktım abi? Ha, bir tane fırın yapalım buraya. Burası bizim iksir, iksir standımız olacak arkadaşlar.
Fire Ryan.
İksir evi olsun. Burada iksir depoları falan filan olur. İşte görünmezlik iksiri yapıp trollerim. <laughs> Her videonun klişesi artık.
Allah Allah.
Yok öyle bir şey yapmam. Onun da pohu çıktı.
Yaparsan almaz.
Yaparsan ödeşiriz.
Ödeştik.
Oğlum yemek var mı üstünde Kanks?
Varken.
Kank bana yemek atman lazım.
Ortaya gitti, yemek şeyi koydu. Masa koydu, kitap <laughs> kapı koydu, aklıma geldi.
<laughs> Kapı lan kapı. Masa koydu, kitap koydu.
<laughs>
<laughs> Olur.
Oğlum. Çok tatlı.
Olur. Nereden? Ben ne arıyordum şu an ya?
He.
Ben ne arıyordum?
He.
Arkadaşlar bu arada ne iksiri yapalım? Onları da yazın bak lütfen. Biz o kadar iyi bilmiyoruz. Bir sürü malzememiz var, bunları kullanalım yani. Ben buraya niye geldim? Niçin geldim? Ben buraya ne yapmaya geldim? Kömür bulmaya geldim, evet. Kömürümüz yok.
Kömür iç, evin içindeki şey de vardı bir sürü.
Abi yok. Aa varmış lan.
Var abi ya.
Görmedim. elli iki tane varmış.
elli iki tane kömürü görmüyorsan beni nasıl göreceksin?
Anladım. Of nasıl manyak laf ama ya.
Koyduk mu?
Oo adam stairs'lerden çatı yapıyor ya. Kayık var burada ya.
Tabii oğlum.
Bunla, bu ne? Ha olur.
Bu ne?
<laughs> Bu ne?
Hı, çok sadım.
<laughs>
<laughs> Dat dat di, dat dat di.
Bu ne? Dat da dararat. Dat darat dat. İki tane ağaç çekelim de buralara ağaçlık olsun. Diablo.
Na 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 na.
<laughs>
Buradan
Buradan Recep İvedik'e selamlar.
Şahan'a selamlar.
Şahan adamımsın ya. Ee, Tunç sana bir şey soracağım. Hah burada tamam, sormama gerek kalmadı.
Dışarıdan bildiğin roket geçti ya.
Böyle. Ha bir ses geldi lan hakikaten.
Oha ne oluyor lan?
Bir ses Türkiye. Ne oluyor? Abi burada da şeyler geçiyor ya.
Bisepsleri
Sürekli bir jetler geçiyor Sinop'un üstünden.
Sinop'un.
Sinop'un. Arkadaşlar hayırdır?
Nasıl ya?
Ne nasıl?
Oha.
Oğlum manyak laf. Tamam buraya bir sürü bundan depolayacağız arkadaşlar.
Düpülüdü.
Quartz gerekiyor sanırsam. Quartzlarımız burada dursun. Ben burayı güzel bir şekilde sokacağım. Glowstone'larımız dursun. Ee, ondan sonra başka redstone falan koyarız buraya. İksir yapımı için gerekli her şeyi buraya koymayı düşünüyorum şeklinde. Bu arada gel uyuyalım. Ne oldu? Gel uyuyalım lan, gece olacak. Başımızı belaya sokmayalım diye düşünüyorum.
Geliyorum.
Nasıl düşünüyorum ama? Bak kapıları da açık bırakma güzelim.
<laughs> Hadi.
İyi geceler. Şimdi son olarak obsidyen bulmaya gidiyoruz. Tunç nereden gitmiştik abi, onu hatırlıyor musun?
No thank you, bitch.
Buradan mı gitmiştik? Oğlum beni yalnız bırakması ala. Ya da sen çatıyı yap ben gideyim ya.
Geldim lan. Tamam.
İş paylaşımı yapalım.
Anında sattı yani.
<laughs> Tamam olur. Şuraları da kırmamız lazım arkadaşlar. Buraya stairs çekmemiz lazım.
Kaşığı mükar.
Bu arada server'ın iki günü kaldı. Server'ı da uzatmamız lazım aynı zamanda.
Gönderme yaptım, gönderme yaptım.
Ben anlamıyorum. Geçen aynı bir videoda aynı şeyi söyledin ama.
Bunu bak, bu geyiği videomu izleyen bir kişi anlayabilir.
Geyiği. O da benim.
<laughs> Hayır, anlamadın işte. <laughs>
Bilmiyorum.
Bu videoyu izliyorsa buradan bütün, evet, sülaleye selamlar.
Buraya selamlar. Sülaleye mi?
Abla kardeş, anne babalar, teyzeler halalar, babaanneler.
Anneler. Oğlum yemek lazım. Bana yemek lazım. Yemek. Sen bana niye yemek atmadın?
E, gel arkanı dönüp gittim bir anda.
Güdük.
Güdük. Ben miyim güdük?
Oğlum burada da bir sürü şey bırakmışız ya.
<laughs> Abi şimdi burada bir aramızda bir güdük varsa o da <laughs> diyeceğim, isim vermek istemiyorum anlarsın.
<laughs> Abi kim lan? <laughs> Bir dakika kim abi? Aramızdaki güdük kim?
<laughs> Ben tamam.
Tamam. Video dışında söyle bak, unutturma.
Tamam olur. <laughs>
Ben mi? Hayır ben değilimdir herhalde. Kim? İsim vermek istemiyorum dediğine göre. Oğlum ben anlamıyorum. Yoksa geri zekalı mıyım?
Yok yok değilsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> İyisin yani.
Merak etme.
Oğlum buralarda korkutucu ya. Ben buraya tek başıma gelmemeliyim ya.
Bak başıma iş alacağım arkadaşlar. Şu yaptığım iş yani gerçekten hoş değil. Bu arada o lav neredeydi onu da hatırlamıyorum. O tehlikeli bir yerdeydi ya. Ben tek gelmiyorum abi, geri dönüyorum buradan. Obsidian'i falan da başlarım.
Tekken üç.
Yemeğim yok zaten.
Obsidian'ı falan da başlarım onun keyfine.
<laughs> Çıkıyor, çıkıyorum ya.
Çıkayım.
En azından kömürleri ve demirleri aldık arkadaşlar. Buradan yukarı yol olur şimdi. Hatta dur, süper bir şey geldi aklıma. Biraz düzenlemasyon yapalım, dur.
Allah Allah. Ne konuda?
Abi bu arada sen bana yemekleri hazırla, ben birazdan ölmeye başlayacağım çünkü.
Yemek üstümde var. Direkt geldiğin zaman atabilirim Jack.
Olur.
Olur. Tamam sağ ol. Kardeşim benim canım.
Çok susadım.
Çok sağ.
Tamam şimdi. Bu arada o çok susadım videosunu ne yazarak bulabilirler abi?
<laughs> Alkolü susanan kız.
Alkolü su sanan kız yazarak o rezil videoya, cringe videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Altında bize selamlar yollayın.
Olur. Aynen.
Ya da yollamayın. Öyle bir videoda bizim adımızın geçmesini pek istemem.
Barbaros'tan gelenler.
Şeye yazmışlar Tarık Akan telefon şakasına.
Valla.
Aynen. Ya ters koyma şunları ya. Acayip terledim şu an arkadaşlar. İğrenç bir haldeyim.
Yuvarlak dönme.
Yuva. Oo, bizim Fatih Reis ya.
<laughs> Bizim Fatih. Oyun kalkanı mıydı?
Biz. Aynen, oyun kalkanı.
Buradan oyun kalkanına.
Karşınızdayım. O şey diyen oydu işte. Karşınızdayım diyen oydu abi.
Ha.
Aynen, yeni bir videoyla karşınızdayım.
O ne yapıyor ya?
Abi o galiba hukuk okuyor şu an. Hukuk okuyor.
Ay ya. O zaman Twitter'da bayağı geyiklerini döndürüyordur.
Yok bence şey yapmıyor abi. Ee, sosyal medyadan uzak yani.
Bence şey yapmıyor. Bence sosyal medyadan uzak.
Oğlum ne oldu ha? Tepede blok var. Bence döndürmüyor. <laughs> Bu da inside joke.
<laughs> It is a joke.
Hem de inside. Buraya stair'leri çekiyorum arkadaşlar ki rahat rahat çıkalım artık. Son bir adet kaldı zaten. Tamam, okey. Daha rahat çıkmamız için. Her şey daha konfor için.
Olur.
Tamam, süper. Sen ne yaptın abi? Yemekler nerede? Ben alayım.
Ben de. Gel şeye, büyü evine.
Bu arada havuçlar büyümüş. Havuçları da ekelim arkadaşlar. Daha büyük bir tarla yapacağız. Şu yemek sıkıntısından kurtulalım. Oo! Oğlum peyzaj mısın?
Güzel olmuş mu?
Çevre mühendisi misin? Nesin sen? <laughs> Dur şunları kıralım şuradan. Oğlum çok güzel. Geç bir. Geç şu önüme doğru gel. Bak tam şurada dur abi. Tam burada dur. Bana doğru bakarak. Gel gel şurada dur. Burada duracaksın. Bana doğru bak. Abi adam tam bir peyzaj mimarı, çevre mühendisi. Seni tebrik ediyorum Tunç. Gerçekten güzel bir şey olmuş. O zaman videomuzun açılışı da yapalım kısaca.
Açılışı da yapacağız, yapalım mı? Arkadaşlar, değerli kasaba sakinleri, hayırlı ve uğurlu olsun.
Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Yakma oğlum, yanıyor.
Allah yandı dur.
Oğlum dur, nasıl F üç neyle kapatıyoruz?
Sıçradı.
F beş. Oğlum ne yapıyorsun? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda da büyü masasını falan yapıp hafiften... Oğlum yakma bak, seni burada öldürürüm ha. Seni buraya gömerim. Kimsenin haberi olmaz, tamam mı? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Rodinya'yı takip etmeyi unutmayın. Bye.